Sevgili dostlarım, yeni bir Homogeneous Equation sorusunda karşı karşıyayız. Homogeneous Equation'ın formunu hatırlayın. Bunu geçen videomda <clears throat> anlatmıştım. Tekrar üzerinden geçmeyeceğim. Bu formda gördüğünüz gibi bir y prime <clears throat> için çözüm söz konusu. Dolayısıyla burada y prime'i yalnız bırakmak için denklemin her iki tarafını x, y ile çözerek sorumuzun çözümüne başlayalım. Böylece sol tarafta elde ettiğimiz ifade y prime. Sağ tarafta x karelerden birisi gitti. X bölü y elde ettik. X bölü y çarpı e üzeri eksi. Buradaki y kare bölü x kare ifadesini y bölü x'in karesi şeklinde yazabiliriz. Ve dolayısıyla şurada da y'lerin bir tanesi gittiği zaman burada da bir y bölü x elde ettik. Şimdi biz bu y prime'ı şu sağ taraftaki formda gördüğümüz gibi fy bölü x formatında yazmak istiyorduk. Şimdi burada bir test yapmak da söz konusu olabilirdi ama test yapmamıza çok gerek kalmadı. Zaten direkt f y bölü x şeklinde yazabildiğimiz zaman onun homojen bir equation olduğunu anlamış oluyoruz. Şimdi burada y bölü x'i engelleyen tek arkadaşımız şurası. X bölü y. Ama x bölü y'yi de 1 bölü y bölü x olarak yazdığımızda şu şekilde 1 bölü y bölü x olarak yazdığımızda direkt bir homogeneous equation elde etmiş olduk. Şimdi burada yapacağımız dönüşüm. Dönüşümümüze geldiğimizde v eşittir y bölü x. V eşittir y bölü x ya da içler dışlar çarpımı yaptığımızda y eşittir vx. Her iki tarafın türevini aldığımızda y'nin türevi birincinin türevi ikinci artı ikincinin türevi birinci. Pardon, birincinin türevi ikinci, yani v'nin türevi çarpı x artı x'in türevi 1 çarpı v olmuş oldu. Evet, şimdi şu dönüşümü şu denklemimizde yerine koymamız gerekiyor. Tabi şurada da y bölü x gördüğümüz yerde de v yazmamız gerekiyor. Bunları yaptığımızda y prime yerine v prime x artı v yazalım. Eşittir. Şurada y bölü x gördüğüm yere v yazmam lazım. 1 bölü v e üzeri eksi v kare olmuş oldu burası. Ve sağ tarafta da bir tane daha artı v'miz var. Şimdi burada şu v'lerin direkt olarak sadeleştiğini gözlemleyebiliyoruz. Her iki tarafı v ile çarptığımızda v kare xv ya da bir saniye nasıl yapalım? Ha, ya da öyle yapalım ya. Şimdi v prime yerine bir dv bölü dx'imizi yazalım. Sonra çarpı x çarpı v diyelim. E üzeri Eksi v kare diyelim. Şimdi burada bakalım neler yapabiliyoruz. Bu v'leri ben sağ tarafta toplamak istiyorum. Pardon, sol tarafta toplamak istiyorum. Gördüğünüz gibi. X'leri de sağ tarafa toplamak istiyorum. Zaten ben şu dönüşümü yaptığımda biliyorum ki benim homogeneous equation'ım bir separable equation'a dönüşüyor ki bu da dönüşmek üzere. Şimdi bu dönüşümümüzü yapalım. E üzeri eksi v kare bu tarafa geçer. Çarpım durumunda olduğu için e üzeri artı v kare ya da kısaca e üzeri v kare. Şöyle yazalım. Şu v'yi başa yazalım. Dv'yi de sona yazalım. Eşittir. Şuradaki x burada paydaya geçecek. Dx de yukarıda kalacak. Dolayısıyla 1 bölü x dx denklemimizin sağ tarafı. Şimdi burada her iki tarafın integralini almak istiyoruz. Her iki tarafın integralini aldığımızda şimdi şuradaki integralimiz ln x artı c olacak. Bu basit bir integral. Şurada bir dönüşüme ihtiyacımız var ama bu dönüşümden yırtmak için şöyle bir şey yapabiliriz. Şimdi bu v karenin aslında yani dönüşümü pratik yoldan yapmış oluyoruz. V karenin türevi 2v. Eğer şurada bir 2v olsaydı, şurada 1 bölü 2 olsaydı v karenin türevi 2v e üzeri v kare. Yani e üzeri v karenin türevi e üzeri 2v e üzeri v kare olacaktı. Dolayısıyla integral 2v e üzeri v kare de e üzeri v kare yapar. Dolayısıyla burada bu integrallerin alınmış hallerini yazalım. 1 bölü 2 e üzeri v kare eşittir. Sağ tarafta da ln x artı c ya da c yerine ln c de seçebiliriz. Ki böylece bu sağ tarafı ln c çarpı x şeklinde yazabiliriz. Şuradaki 1 bölü 2'yi de şu tarafa yazalım. 2. 2 ln x c. Sonra bu 2'yi de şu cx'in karesi şeklinde yazalım. Şu şekilde. Ve son olarak da ne elde ettik? E üzeri v kare. Ya da yazalım. E üzeri v kare eşittir ln cx'in karesi. Ve şimdi her iki tarafın ln'ini almam lazım ki bu v kareyi aşağı getirebileyim. Ln, ln. Dolayısıyla v kare. Ama v kare neydi? Yani v neydi? Y bölü x. Dolayısıyla v kare de y kare bölü x kare olacak. Y kare bölü x kare eşittir. Burada iki tane ln'imiz olacak. Ln ln cx'in karesi olacak. Parantez parantez. Ve son olarak şu x kareyi şuraya çarpan olarak getirip her iki tarafında karekökünü aldığımızda y'nin ne olduğunu buluruz. Karekök x kare mutlak değer x olacak. Şurada da uzun bir karekök açarsak ln tekrar ln ln tekrar ln cx'in karesi. İlk ln'in parantezi, ikinci ln'in parantezi şeklinde sorumuzun cevabını bulmuş oluruz sevgili dostlarım. Bu cevabı da tabii şöyle güzel bir kare içerisine alsak çok mutlu oluruz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Esen kalınız.